Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi YKS'ye yaklaşık bir 10-15 günlük süremiz kaldı. Bu kalan süreyi de en iyi değerlendirmek için ne yapmamız gerek? Tabii ki deneme çözmemiz gerek. Ben de bugün birkaç tane deneme sınavı çıkarttım sizin için. Yani sorularımız zor sorular değil, fazla uğraştırıcı sorular değil arkadaşlar. İnşallah beraber hızlı bir şekilde çözeceğiz. Her denemeden ortalama 7-8 tane soru çözeceğim. Böylelikle her denemeyi size görmüş olacaksınız. Lafı fazla uzatmadan hemen denemeyi çözmeye başlıyorum. Mesela birinci soruyu çözelim arkadaşlar. Olduğuna göre x kaçtır demiş. 2 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 2'dir. Eksi 2 üzeri eksi 2 nedir? 1 bölü 4'tür. Eksi 2 üzeri eksi 3 nedir? 1 bölü 8'dir. O da eşittir neye? 4 üzeri x, yani 2 üzeri 2x diyebilirim. Ben payda eşitleyeyim buradan. Bunu 4 ile, bunu da 2'ye eşitleyeyim. 4 bölü 8 eksi 2 bölü 8 eksi 1 bölü 8. O da eşittir 4, 2, 1. 1 bölü 8 eşittir 2 üzeri 2x'e. Yani bu da şey değil midir arkadaşlar? 2 üzeri eksi 3 değil midir? 2 üzeri eksi 3 eşittir 2 üzeri 2x'e ise eksi 3 eşittir 2x'e. O zaman ben 2 buraya atarım. X eşittir eksi 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Geçiyorum hemen. İkinci soruya da bakalım isterseniz. Ne demiş? Yukarıda verilen hesap makinesi 5'e basınca 3'ü. Demek 5'e basınca 3'ü görecekmişiz. 2'ye basınca da 9 olarak algılamaktadır. Ve buna göre işlem yapmaktadır. Bu hesap makinesinde A2 6 7 artı 5 A3 B işlemi yapıldığı zaman ekrandaki sonuç doğru sonuçtan kaç eksik olur? Arkadaşlar ÖSYM de böyle soruları seviyor. Her sene de böyle bir iki tane kek soru soruyor yani. Bunlar kolay sorular sizin için. Demiş ki A ve B rakamları 2 ve 5'ten farklıdır. O zaman ben A ve B'ye kafama göre değer verebilirim. 2 ve 5 olmak kaydıyla. A eşittir 1 olsun. B de eşittir 3 olsun. İlk önce doğru işlemi yapayım ben. Neydi? A yani 1, 2, 6, 7. Diğeri neydi? 5. A gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3. B gördüğüm yere de 3 yazıyorum. Topluyorum ben bunu. Bu doğru işlem arkadaşlar. 10, 10, 4, 6400. Eğer ben bu işlemi doğru yapsaymışım sonucum 6400 çıkacakmış. Bir de yanlış yapayım ben bu işlemi. Yine A gördüğüm yere 1 yazdım. 2 yerine 9 yazıyorum. 2'ye basınca 9 olduğu için. 6 ve 7'ye aynen yazıyorum.
Şimdi 5, 5 gördüğüm yere 3 yazıyorum. A, A gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3'ü aynen yazıyorum. B gördüğüm yere de 3 yazıyorum. Ben de bunu toplayayım. 7, 3 daha 10. 6, 3 daha 9, 1 elde vardı 10. 9, 1 daha 10, 1 elde vardı 11. Ne oldu bu? 4, 5100 oldu değil mi? Aradaki fark ne arkadaşlar? 6400'den 5100'ü çıkartırsam eğer sonuç 1300 olur. Hemen geçiyorum dördüncü soruya. Ne demiş? AB ve BA iki basamaklı sayılardı. Arkadaşlar siz zaten biliyorsunuz. İki basamaklıysa ben bunu 10A artı B, bunu da 10B artı A şeklinde ayırabilirim. İkisini toplarsam ne olur? Ben 11 parantezinde yazayım. A artı B olmaz mı? Aşağıda 10 artı B, 10A artı B'den 10B eksi A'yı çıkartacağım. Yani 9 parantezine alacağım ben aşağıyı da. 10A'dan 1A çıktı. Ne kaldı? 9A. Parantezine almıştım. B'den 10B çıktı. Eksi 9B. O zaman A eksi B oldu. Eşitmiş neye? 11 bölü 3'e. Ben bunu hemen bir içler dışlar çarpımı yapayım. 33 parantezinde A artı B eşittir. 99 parantezinde A eksi B'ye. Eğer tarafı 33'e böleyim. Şurada 3 kaldı, unutmayın. A artı B. 3'ü de içeri dağıttım. 3A eksi 3B'ymiş. Şu B arkadaşlar 3 değil. Heh. Ben bu A'yı buraya attım. B'yi de buraya attım arkadaşlar. O zaman sonucum ne oldu? Ben bir yanlış mı yaptım? Oo, kafadan bir sürü işlem hatası yapmışım arkadaşlar. Şurayı karalayayım ben. Her tarafı 33'e böldüm. A artı B eşittir. Şurada 3 kaldı. 3'ü de içeri dağıttım. Arkadaşlar siz sınavda kalem kullanın. Benim gibi aklınızdan yapmaya kalkmayın. Bakın yanlış yapıyoruz daha sonra. 3A eksi 3B oldu arkadaşlar. Ben bu A'yı buraya attım. Bu 3B'yi de buraya attım. Sonuçta ne oldu? 4B eşittir 2A. Her tarafı 2'ye böldüm arkadaşlar. Ne elde ettim o zaman? 2B eşittir A. Arkadaşlar ne demişti? AB 2 basamaklı. Demek benim A'da B'de bir rakam. B yerine 1 verdim. A 2 oldu. 2 verdim. 4 oldu. 3 verdim. 6 oldu. 4 verdim. 8 oldu. 5 verdim. 10 oldu. 10 olmaz. Neden? Çünkü 10 2 basamaklı bir rakam değil. Şöyle topladım. 6, 12, 20. Demek benim cevabım 20'ymiş arkadaşlar.
7. soruya geçelim. Genellikle böyle şekilli soruları çözmeyi tercih ediyorum. İki tane özellik vermiş. Ne demiş? A çarpı B çift ise bir kitap herhalde bu. Kitabın iki sayfası var. Bir sayfasında A, bir sayfasında B var. A ile B'nin OBEB'ini alıyormuşuz. A çarpı B tek ise A ile B'nin OKEK'ini alıyormuşuz. Tamam, ne güzel soru. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu sorular size kolay geliyor ama inşallah TYT girdiğinizde göreceksiniz. Karşınıza böyle çok fazla soru gelecek. Yani 40 sorunun içinde gerçekten böyle çok fazla soru gelecek ve ben hepinizi yapacağına inanıyorum sonuna kadar. İlk önce şurayı yapalım. 75 ile 60'ı. 75 ile 60'ın çarpımı nedir arkadaşlar? Çifttir. 0 ile bir şeyi çarparsam çift olur. O zaman 75 ile 60'ın OBEB'ini alacakmışım. Hemen alayım 75 ile 60'ın OBEB'ini. 2'ye böldüm 15, 75. 3'e böldüm ortak 5, 25. 5'e böldüm ortak 5, 1. Demek bunların OBEB'i 15'miş. Yani burası 15'miş. 15'e 21'in tek ve tekin çarpımı nedir? Tektir. O zaman 15'e 21'in de OKEK'ini alacağım. Hemen alayım ben 21 ile 15'in OKEK'ini. 3'e böldüm 7, 5. 5'e böldüm 1, 7, 7'ye böldüm 1, 1. 3 kere 5 15, 15 kere 7 105. Cevabımız 105, 105 arkadaşlar. 6. soruyu da çözelim isterseniz. Ne diyor? Asal çarpanlarına ayrıldığında her bir asal çarpanın kuvveti 1 olan ve asal olmayan pozitif tam sayıya karesiz sayı denir. Örneğin 30 eşittir 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 olduğundan 30 sayısı karesiz sayıymış. Karesiz sayı neymiş arkadaşlar? Asal çarpanlara ayırıyormuşuz. Üstlerinin hepsi 1 olması lazımmış. Bakalım ne diyor? 2 basamaklı en büyük karesiz sayı 99'dur. 99'u ben bir asal çarpanlarına ayırayım. 3, 33, 3, 11. 3'ün karesi geldi. O zaman bu olmaz. 3 basamaklı en küçük karesiz sayı 102'dir. Ben 102 bir çarpanlarına ayırayım. 51. 51 3'e bölünür. 17. 17'yi 17'ye böldüm. Tuttu. Ama bakalım. 3 basamaklı sayılar ne? 100, 101. 100 olmaz. 101 de asal, o da olmaz. O zaman 3 basamaklı en küçük karesi sayı 102'dir. Bu doğru. Ne demiş? 20'den küçük 3 tane karesiz sayı vardır. Arkadaşlar bakalım 3 tane mi varmış? Asal olmayan demiş değil mi? 2 asal geç. 3 asal geç. 4 2'nin karesi olmaz geç. 5 asal geç. 6 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1. 6 oldu. 7 asal geç. 8 2'nin küpü geç. 9 3'ünün karesi geç. 10 2 çarpı 5. 10 oldu.
11 asal geç. 12 2'nin karesi çarpı 3 geç. 13 asal geç. 14 olur. 2 çarpı 7. 15 15 de olur. 3 çarpı 5. Şimdiden ne oldu? 4 tane oldu. 3 tane karesi sayı vardır demiş. Yanlış. O zaman cevabım ne oldu? Yalnız 2. Geçiyorum arkadaşlar. Şu ikisini de çözelim isterseniz. Hızlı çözülecek sorulara benziyor. Ne diyor? A, B, C reel sayılardır. Mutlak değer sorusu olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? O zaman ben bunların hepsinin negatif olmasını isteyeceğim. Direkt yazayım. A eksi 2. Yani eksi 2 eksi 3 nedir arkadaşlar? Artı eksi olur. Eksi 5 o da eksi 5 olarak çıktı ya. Ondan dolayı eksi 2 olur. B de eksi 2 olur. C de eksi 2 olur. Zaten birbirinden farklı dememiş. Cevap eksi 6. Olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Ben direkt burada bir payda eşitleyeyim arkadaşlar. 1 artı 4A bölü 2 eşittir. Burada da hemen bir payda eşitleyeyim ben. 1 artı 6B bölü 3 oldu değil mi arkadaşlar? İnşallah işlem hatası yapmamışımdır. Bakayım. 4A bölü 2. 3'e çarptım 6A bölü 3. Doğru. Hemen ben burada bir içler dışlar çarpımı yapayım. 2 artı 12B eşittir 3 artı 12. Ha bakın buradan gelecek herhalde. Bana neyi sormuştu? A eksi B'yi mi? Evet, A eksi B'yi sormuş. O zaman ben şunu şuraya atayım. Şunu da şuraya atayım arkadaşlar. Bu buraya eksi 3 olarak gitti. Eksi 1 kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? 12A eksi 12B. O zaman ben şunu diyemez miyim? Eksi 1 eşittir 12 parantezinde A eksi B ise ben bu 12'yi de buraya bölü 12 olarak atarım. Karalarım şurayı da cevap eksi 1 bölü 12. Geçiyorum. 12'ye bakalım isterseniz. Bir küme sorusuna benziyor. Okuldaki öğrenciler için A kümesi kütüphanede bulunanlar, B kümesi ders çalışan erkek öğrenciler, C kümesi sınavı olan öğrenciler, D kümesi liseli erkek öğrenciler. Kümeleri tanımlanmıştır. Okuldaki her bir öğrenci bu kümelerden en az birine dahilmiş. Çok güzel. Aa, çok kolay bir soruymuş. Ne diyor? Buna göre aşağıdaki kümelerden hangisi kütüphanede sınav olan erkek liseli öğrenciler? Yani o zaman ne olması lazım? Erkek olması lazım. O zaman liseli erkek öğrenciler mutlaka olacak D kümesi. Sınav oluyorlarmış. C kümesi de kesin olacak. Ders çalışmakla ilgili bir şey söylememiş. Gerek yok. Ve kütüphanede oluyormuş sınav. Bu üçünün kesin olacağı. A birleşim B olmaz. B olmasına gerek yok. Birleşim B var. Kesişim B var. Gerek yok. D eksik, gerek yok. Cevap B. Kalem bile oynatmadan çözebileceğiniz bir soru arkadaşlar.
Bu iki soruyu bırakıyorum. Bu arada eğer bu denemeyi size atmamı isterseniz arkadaşlar, tanıtım özel adlı videomda aşağı Instagram hesabımı bırakmıştım. O Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz veya Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Alımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Oradan bu PDF'leri size ulaştırabilirim. 14'e bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Bu eksilisi alınmış. Ben bunu direkt yazayım. 3 bölü x eksi 1 eşittir. Eksilisi demek ters çevir demek değil mi? Ters çevireyim. 3 bölü 2x eksi 1. Soru bitti. Bu buna eşitse bu da buna eşittir. X eksi 1 eşittir 2x eksi 1 ise bunlar birbirini götürdü. X eşittir 2x geldi. Bu tek nasıl olabilir? Sıfırda. Arkadaşlar bunlar dediğim gibi sizin biraz daha motivasyonunuzu arttırmak, keyfinizi yerine getirmek için seçtiğim sorular. 17. soruya bakalım. Eşitlerinden hangileri doğrudur demiş. Ne demiş? A'yı böyle vermiş, B'yi böyle vermiş. Benim bunların toplamını bulmamı istiyor. Bulayım ben ilk önce terim sayısını bulayım A'nın ve B'nin. Terim sayısı neydi arkadaşlar? Son terim 30. Terim sayısı diyeyim ben şuraya. Terim sayısı eşittir. Son terim 30 eksi ilk terim 3 bölü artış miktarı artı 1. 27 bölü 3 9. 9 1 daha 10. Terim sayısı 10'muş. Bunun terim sayısı ne? Son terim. Son terim 40 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 36 bölü 4 9 1 daha 10. Terim sayıları eşitmiş. Bana ne demiş? B eksi A 55'tir. O zaman benim bunları toplamını bulmam lazım. Toplam formülüm neydi arkadaşlar? A'nın bulayım ben ilk önce. Son terim 30 artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı değil mi? Şunları götürürüm ben. 5 kalır. O zaman bu eşittir 33 çarpı 5. O da ne olur? 5 kere 3 15. Elde var 1. 15 1 daha 16. 165. B için bulayım arkadaşlar. 40 artı 4 bölü 2 çarpı 10 ise 44 bölü 2, o da ne yapar? 22 çarpı 10, o da eşittir 220 yaptı. B eksi A 55'miş. Bakayım 35, 20 daha 55. Doğru. B bölü A 4 bölü 3'müş. 220 bölü 165. 4 bölü 3 mü? Bilmiyorum. Ben direkt şuradan böleyim arkadaşlar isterseniz. B dediğim 22 çarpı 10'du. A dediğim de 33 çarpı 5'ti değil mi? Şunları sadeleştirdim. Şurada 2 kaldı. Şunları 11'e böldüm. Şurada 3 kaldı. 2 bölü 3. O zaman bu yanlış oldu arkadaşlar. Bir de bakayım hata yaptım mı? 22 çarpı 10. Tamam, 22 çarpı 10 bölü 33 çarpı 5. Şuradan 2 kaldı. 11'e böldüm. 1 kaldı. Yok. Şurada 2 var arkadaşlar. 11'e bölünce 2 olur. 2 kere 2 4. 4 bölü 3. Doğru bu şık. İşlem hatası yaptım yine. Allah'tan fark ettim. Ne demiş? B artı A bölü B eksi A. B artı A dediğinde 220 artı 165. O da yine işlem hatası yapmıyorsam 385 bölü ne yapıyor arkadaşlar? B eksi A da 55'miş. 7 mi demiş? 7 kere 5 35, 7 kere 5 35, 3 daha 38. Doğru. Cevap 1, 2, 3 arkadaşlar. Umarım hepsini anladınız. Geçiyorum. 20'yi çözeyim. Ne demiş? A çarpı B çarpı C negatifmiş. Bu ne demek? Yani bunun içinde bu üçü de negatif olabilir demek. Bir tane pozitif, iki tane pozitif, bir tane negatif olabilir demek. Ne demiş? A artı B de eşittir 0. A artı B eşittir 0 ise A ve B 0 olabilir. Ama A ve B 0 olursa yukarıdaki de büyüktür 0 olmaz. O zaman ben ne diyeceğim? Biri pozitiftir, biri negatiftir. Yani ister A pozitif olsun, ister B pozitif olsun fark etmiyor. Biri pozitif, biri negatif. Yukarıda biri pozitif, biri negatifse pozitifle negatifin çarpımı negatif. O zaman C de negatif olacak ki sonuç pozitif olsun. Hangisi her zaman doğru demiş. A çarpı B. A çarpı B ne? Negatif. A çarpı C ne? Negatif. Sonuç 0 eşittir. Yanlış. A artı B artı C küçüktür 0. A artı B ne? 0 arkadaşlar. C ne? Negatif. Artı negatif küçüktür 0. Doğru bu. A bölü B pozitif bölü negatif nedir? Negatif. Artı C ne? C de negatif. O zaman sonuç ne olur? Negatif. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3 arkadaşlar. 23. soruya bakalım. Bir miktar börek içinde bulunduğu tepsiyle birlikte 5 kilogram gelmektedir. Böreğin 1 bölü 3'ü yenildikten sonra tepsinin ve kalan böreğin ağırlığı toplamı 3,5 oluyormuş. Neyse ben şuraya bir yazayım. Börek dedim artı tepsi eşittir 5 kilogram. Böreğin 1 bölü 3'ünü yedim. Ne kaldı? 2 bölü 3'ü kaldı. 2B bölü 3 kaldı. Artı tepsi eşittir neymiş? 3,5 kilogram.
Değil mi arkadaşlar? Bakın burada tepsi ağırlıkları aynı. Sadece börek ağırlığı almış. Azalmış daha doğrusu. Yani böreğin 1 bölü 3'ünün azalması demek 1.5 kilogram değişmesi demekmiş. O zaman benim böreğim ne olur arkadaşlar? Yani 3 bölü 3'üm 4.5 kilogram olur. Börek artı tepsi 5 kilogramdı. O zaman tepsi eşittir 500 gram oldu. İnşallah tepsinin parasını da almamışlardır. 24. soruyu Allah çok gittik. 24. soruyu da çözelim arkadaşlar. Bir matematik sınavında öğrencilerin yaptıkları doğru sayılarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. En az doğruyu kim yapmıştır? Bakalım yazayım ben. Hangi isimler var? Siz de sınavda mutlaka böyle yazın arkadaşlar. Yazın. Yaş, özellikle yaş problemlerinde, işçi problemlerinde bunları mutlaka yazın. Görmenizi kolaylaştırır. Seçil, Bora, Serkan, Rana, Seçil'i yazmıştık. Bir de Emel var. Rana'nın da A'sını yazalım. Ne demiş? Seçil Bora'dan 4 tane fazla doğru yapmıştır. Ben buraya x dedim. Seçil o zaman x artı 4 tane yapmış. Ne diyor? Bora Serkan'dan 2 tane daha az doğru yapmıştır. Bora x ise Serkan x artı 2'dir. Bora 2 tane az yapmış ya. Ne diyor? Rana Seçil'den 3 tane daha fazla doğru yapmıştır. Rana Seçil'den 3 tane daha fazla doğru yapmıştır. O zaman Rana x artı 7 oldu. Ne diyor? Emel Serkan'dan bir tane daha az doğru yapmıştır. Serkan x artı 2 idi. O zaman Emel x artı 1. En az doğru kim yapmış burada? Gariban Bora yapmış arkadaşlar. Bakayım başka soru çözmeme gerek var mı? Bence bunları siz de çözersiniz arkadaşlar. Ben şu 28'i çözeyim isterseniz. Arkadaşlar bakın x'ler y'ler falan ortak. Şıklarda y'li verilmiş. O zaman ben bir de bunların açılımını, yani x artı y eksi x eksi y veya diğerinin açılımını yazmama gerek yok. Ben direkt y'ye 1 vereyim buradan. Y eşittir 1 için x eşittir 3 oldu. Yerine yazayım. 3'ün karesi 9 eksi 1 8 bölü 3 eksi 1 2 2'nin küpü 8, o da eşittir 1. Bana bir sonucunu veren şıkkı bulmak isteyeceğim. Y bölü 2 1 bölü 2 olmaz. Y artı 1 bölü 2 1 artı 1 2 2 bölü 2 1. Bu verdi. Bakayım başka şık da veriyorsa farklı bir değer vereceğim. Y eksi 1 bölü 2 vermez. 0 olur. Y artı 1 2 olur vermez. Eksi y eksi 1 olur vermez. Şanslıyım, başka şık vermedi. Arkadaşlar ben bu videoyu burada durduruyorum şimdi. Daha sonra başka bir deneme daha çözeceğiz. Ya da şu Şu soruyu da çözeyim ya. Şu sorular genellikle çıkıyor. Güzel sorudu. Soruya bakayım. İki farklı deney kabına birer tane bakteri aynı anda bırakılıyor. X bakterisi 4 dakikada bir kez, Y bakterisi 10 dakikada bir kez bölünerek yeni bir bakteri oluşturuyormuş. Bu koronalı günlerde de bu soruyu çözmek hiç içimden gelmiyor ama ne yapalım, çözelim artık. Yeni oluşan bakteriler aynı cins bakteriler aynı sürede bölünmeye devam ediyormuş. Tamam. İki bakteri türünün ikinci defa aynı anda bölünmesiyle birlikte X bakteri sayısı Y bakteri sayısının kaç katı olur? Yani bana X bölü Y'yi sormuş. Ama kritik nokta ne? İkinci defa aynı anda bölünmesiyle. Bu 4 dakikada bir bölünüyor. Bu da 10 dakikada bir bölünüyor. O zaman bunların ortak katlarına bakacağız. Birinci defa 20 ortak katları 20. dakikada ortak olarak bölünürler. İkinci defa 30'da bölünmezler. Yani onar onar sayıyorum arkadaşlar. 10 daha büyük bir rakam olduğu için. İkinci defa da 40. dakikada ortak olarak bölünürler değil mi? Şimdi ben bakacağım 40. dakikada kaç tane Y bakterisi var, kaç tane X bakterisi var. Daha sonra bunları bulduktan sonra böleceğim. Üslü sayılar gelecek büyük ihtimalle. Üslü sayılar sorusu. Y bakterisi 10 dakikada bir kez bölünüyormuş. O zaman 10. dakikada 2 tane oldu. 20'de 4 tane oldu. 30'da 8 tane oldu. 40'da 16 tane oldu. Yani Y bakterisi 2 üzeri 4 tane oldu değil mi? X bakterisi de 4 dakikada bir kez bölünüyormuş. O zaman 4. dakikada ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 2 oldu. Aman 2 oldu. 8. dakikada 2'nin karesi oldu. 12. dakikada 2'nin küpü oldu. Değil mi arkadaşlar? Böyle 4'er 4'er artıyor. O zaman bu ne olacak? 40. dakikaya gelecek. 40. dakikada ne olur o zaman? 2 üzeri 10 tane olur arkadaşlar. Değil mi? Hani 4'er 4'er gidiyor ya. <coughs> Yani bu şöyledir arkadaşlar. 4 artı 8 artı 12 artı nokta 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 40. Ben terim sayısını bulacağım. Son terim eksi ilk terim 36 bölü artış miktarı 4 artı 1 eşittir 10 yaptı arkadaşlar. Yani o zaman bu ne oluyor? Hani 2 üzeri 2 üzeri 2 üzeri gittiği için 2 üzeri 10 oluyor. Bana da soruda ne soruyor? 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 4'ü. Buradan sonucum 2 üzeri 6 oldu. Çok aşikar. Arkadaşlar bu dersi burada bitiriyorum. Sorular umarım faydalı olmuştur. Tekrar dediğim gibi eğer isterseniz PDF'leri ben size atabilirim. Bunun için bana ulaşmanız yeterli veya gruplarımıza üye olmanız yeterli arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, şimdiden başarılar diliyorum.